Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir araç içi tanıtım videosuyla karşınızdayız. Aracımız Hyundai i20 model. Bu aracın iç aksamını tanıtacağız. Komisyon sınava kaput ve bagaj sorularıyla başlıyor. Daha sonra araç içine geçiyoruz. Aday araç içerisine geçtikten sonra koltuk ayarını ve ayna ayarlarını yapıyor. Kemerini takıyor. Daha sonra komisyon araç içerisinde sorular yöneltiyor. Bunlara tek tek bakalım. Şimdi başlayalım. Önce aracımız kaç vites diye soruyor komisyon. 5 ileri 1 geri 6 vites diyeceğiz. Kaç tane fren var diye soruyor. El freni ve ayak freni olarak 2 adet fren var diyeceğiz. Sonrasında araç içi aydınlatmayı sorabilir. Araç içi aydınlatmamız burada arkadaşlar. Şöyle yanmakta ya da yine şu şekilde yanıyor araç içi aydınlatmamız. Aynalarımız nereden ayarlanıyor diye soruyorlar. Aynalarımız da şuradaki joystick kumandadan ayarlanıyor arkadaşlar. Sağa iteklediğimizde sağ ayna ayarları yapılıyor. Sola iteklediğimizde sol ayna ayarları yapılıyor. Aşağıya, sağa, yukarı ve sola şeklinde ayarlama yapabiliriz arkadaşlar. Sonrasında şu bölümü sorabilirler. Burası klima, ısıtma, soğutma bölümü arkadaşlar. Sıcak soğuk ayarımız, hız ayarımız ve havanın hangi bölgeden geleceğini ayarlıyoruz burada da. Arka cam buğu çözücü, resistans tuşu, klima aç kapa tuşu ve araç içi hava sirkülasyonu tuşu arkadaşlar. Yine buradaki tuşları soruyorlar. Dörtlü flaşörlerimiz, araç içi kapı kilit tuşumuz burası da. Sonrasında arkadaşlar silecekler nereden çalışıyor diye sorabilirler. Silecekler bu koldan, direksiyonun sağındaki koldan çalışıyor. Yukarı doğru kademeli bir şekilde hızlanıyor sileceklerimiz. Öne doğru, kendimize doğru çektiğimizde de camlara su atıyor arkadaşlar. Şu bölümü de ileri doğru iteklediğimizde arka silecek aktif oluyor arkadaşlar. Kolu da yine öne doğru iteklediğimizde arkaya su fışkırtıyoruz. Silecek kolumuz da bu şekilde. Sonrasında farları ve sinyal kolunu soruyorlar arkadaşlar. Yarım kontak yapalım. Daha iyi anlaşılır.
Evet, direksiyonun sol kısmındaki koldan da sinyalleri ve farlarımızı yakıyoruz. Aşağı iteklediğimizde sol sinyal, yukarı doğru iteklediğimizde sağ sinyal yanıyor arkadaşlar. Yine bu kol da dönerek kumanda ediliyor. Farları döndürerek çalıştırıyoruz. Öne doğru bir kademe çevirdiğimizde park farlarımız yanıyor arkadaşlar. Şurada da ışıklar yandı. Gördüğünüz gibi şu an park farlarımız yanıyor. Aynı zamanda şuradan yine sisleri de aktif yapabiliyoruz. Ön sisler yanıyor. Şu an ön sisler aktif. Şu an arka sisler aktif. İleri ve geri olarak bunu aktif yapabiliyoruz sis farlarımızı. Tekrar bu kolu öne doğru ikinci defa çevirdiğimizde kısa farlarımız yanıyor arkadaşlar. Şurada bir ışık belirdi. Şu an parklardı. Şimdi kısa farlarımız yandı. Yine bu kolu ileri doğru iteklediğimizde uzun farlarımızı yaktık. Şurada mavi bir ışık belirdi arkadaşlar. Uzun farlarımızı yaktık. Kendimize doğru çek bırak yaptığımızda bu kolu direksiyona doğru çek bırak yaptığımızda da selektör yapmış oluyoruz arkadaşlar. Farlarımız da bu şekilde. Daha sonra yine gösterge panelinden sorular soruyorlar arkadaşlar. Sol taraftaki devir saatimiz, sağ taraftaki kilometre hız saatimiz arkadaşlar. Yine şu gördüğümüz çubuk yakıt göstergesi. Yan tarafındaki çubukta hararet göstergesi arkadaşlar. Yine burada arıza lambalarımız var arkadaşlar. Bu ışıkları da soruyorlar. Devir saatinin iç kısmında, alt kısmında sarı olan motor arıza lambası, sol taraftaki akü arıza lambası, sağ taraftaki de yağ arıza lambası arkadaşlar. Kilometre hız göstergesinin alt kısmındaki ünlem de el freni arkadaşlar. El freninin çekik olduğunu gösteriyor. İndirdiğimizde o ışık zaten sönüyor. Sol taraftaki arıza lambaları araç çalışıyorken yanmaması lazım arkadaşlar. Araç çalıştığında yanıyorsa bu lambalardan herhangi birisi o bölümde arıza vardır, sıkıntı vardır demektir. Onunla ilgili ustasına götürüp bakımını yaptırmamız lazım. Son olarak da pedalları sorabilirler arkadaşlar. Pedallar en soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz pedalı. Bunların dışında araç içinde komisyonun sınavda bize yönlendireceği soru yok arkadaşlar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sınava girecek arkadaşlara da başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.